Nihayet ilk balığımızı aldık. Yeşil silikonla. Nihayet. Şimdi nasıl yapalım? Uluabat Gölü'nde malum marketlerden alınan silikon yemlerle, sahtelerle bir tane turna yakalayabildim. Şimdi o turnanın iadesini gerçekleştireceğiz bakalım. Salalım gitsin hayvancağızı. <clears throat> En azından eğlendirdi. Ne yapıyorsun? Çoluk çocuk nasıl? Yılan gibisin maşallah, yılan yılan. Yılan gibisin, yılan yılan. Hadi bakalım. Yürü. Ay.